Sonra nikah memuru geldi. Nikah memuru işte bana sorulu, meşhur sorusu olur ya hani evlenmeyi kabul eder misiniz diye, Kübra Hanım evlenmeyi kabul eder misiniz dedi. Ben evet diye bağırdım. Sonra soru tekrar Serkan'a gelince Serkan bir duraksadı. Ben şaka yapıyor sandım. Bir böyle bayağı bir durdu, espri yapıyor sandım. Sonra ufacık böyle tiz bir sesle, kısık sesle hayır dedi.
Ay, ay ne zor.
Sonra nikah memuru anlayamadım pardon dedi. Ben evlenmek istemiyorum deyip masadan kalktı.
Of, gitti.
Maalesef.
Ay ne oldunuz kim bilir. Şaka falan zannetmiş olabilir misin? İlk anda ne bileyim aklıma o geldi.
Yok, şaka falan değildi. Gerçekten ama gerçekten beni orada gelinlikle nasıl bir misafir, evet misafirlerin önünde bıraktı ve gitti.
Misafirlerin önünde. Sanki o sizden bir şans isteseymiş. Siz niye ondan bir şans istiyorsunuz bu durumda ben?
Ben ailem yüzünden büyük ihtimalle.
Neyse anlayacağız.
Ben o an zaten anlayamadım. Çok kötü bir ortam vardı. Böyle kulaklarım çınlıyor, uğulduyor. Bir an gözüm karardı ve kendimi nikah masasının altında yerde buldum.
Şimdi geliyor buraya Serkan Bey.
Cidden mi?
Geliyor. Evet ama yani sizin olduğunuzu anladı ve hani şey dedi, hiç bir daha hani bu anlamda haliyle çok doğal bir tepki bu. Hani şey yapmak istemiyorum ama sizinle görüşmek için geliyorum dedi. İnşallah yan yana gelirsiniz. Peki yani bu evliliğe karar vermeden evvel sizin beraberliğiniz ne kadar sürdü? Yani ne kadar süre flört ettiniz?
2 yıl bir nişanlı kaldık. 4 yılda sevgililik dönemimiz oldu.
Aa, nişanlandınız sonra nişanlı olarak mı?
Toplam 6 yıl. Evet, yani zaten her şey nişanlandıktan sonra başladı.
Ha 4 yıl flört ettiniz sonra 2 yıl nişanlı kaldınız.
Evet. Evet.
Hakikaten uzun bir süre yani hani evliliğe karar vermeden, değil mi?
Evet, çok.
Tamam. Siz kendinizi nikah masasının altında buldunuz. Oradan devam edelim.
Evet. Şöyle diyebilirim. Hani kendime geldim, etrafta ne oluyor, ne bitiyor? Gerçekten anlamaya çalıştım.
Ay çok zor bir durum.
Hani gözüm bir yandan Serkan'ı arıyor. Devamlı Serkan'a bakınıyorum. Acaba Serkan nerede diye. Ama inanır mısınız? İlk ama ilk terk eden orayı Serkan olmuş.
Çıkmış gitmiş.
Evet, kendi arabasıyla çıkmış gitmiş.
Annesi, babası, onun akrabaları, sizinkiler ne yaptılar?
Annesi babası da Serkan'dan sonra çıkıp gitmiş.
Aa.
Ben Serkan'ı aradım. Telefonu kapalıydı. Annesi, kayınvalidemi aradım. Kayınpederimi aradım. Ve telefonlarını açmıyorlardı. Arkada birkaç akrabasını bırakmış. Keza düğün mekanın parasını ödemek için. Ve bizimkiler Serkan'a küfür etmişler, hakaret etmişler. Ve bu karşı tarafta Serkan'ın tarafı birbirlerine girdiler maalesef.
Oo. Girdiler birbirlerine. Ay.
Ve ben hala ve hala gerçekten olayı kavrayamıyordum, anlayamıyordum. Kendime çok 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 aşırı derecede geç geldim. Sonra kendimi böyle gelinlikle kavgayı ayırır vaziyette buldum.
Ay. Çok çok zor bir durum.
Evet,
Hayır yani sizi bırakıp giden o orada. Ve siz ondan özür dilemek istiyorsunuz.
maalesef.
Neden böyle bir şeye ihtiyaç duydunuz? Yani sonuçta nikah masasında bırakıp giden siz değilsiniz. Eski nişanlınız Serkan.
Evet, eski nişanlım Serkan ama işte dediğim gibi ailelerin baskısı.
Siz niye hak verdiniz? Yani ondan özür dilemek istediğinize göre siz Serkan Bey'e hak verdiniz bir konuda. Veya ya haklı buldunuz ve Serkan Bey'i tekrar istiyorsunuz. Bu siz ve sizin tarafınızda sanki hata gördüğünüzü gösteriyor.
Evet, şöyle bir şey söyleyeyim, doğru.
Doğru mu?
Ben cidden ailemin dolduruşuna, baskılarına çok geldim. Ailem ne dediyse onay verdim.
Mesela bunlardan söz eder misiniz biraz? Açar mısınız Kübra bunları bana? Yani mesela ailenizin baskı ne yaptılar mesela? Hani şunu anlamaya çalışıyorum yani hani Serkan Bey bu noktaya nasıl geldiği anlamaya çalışıyorum. Yani sizin tarafınızdan dinleyeyim. Hani çünkü siz de haklı bulmuşsunuz Serkan'ı belli ki.
Evet, Serkan Bey, ben çok haklı buldum.
Evet.
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Ne gibi şeyler mesela o?
Serkan bana kendisi geldi, dedi ki baban dedi arabada dağıtılan zarflar olur ya düğün arabasında. Onları tek tek kontrol ettiğini söyledi.
Aa, niye?
Evet. İçinde öyle 5 lira 10 lira olmamalıymış. En az diyor 20 lira olmalıymış.
Kaç lira olmalı? Oldu.
Aa, o şey diye dağıtılan bir şey o. Yani hani oradaki aslında paranın bir kıymeti harbiyesi yok yani. Hani o nasıl diyeyim şans getirsin. Biz de kısmetli bir evlilik yapalım diye kısmet dağıtmak gibi bir şey o. Yani oradaki miktarın çok bir önemi yok ki.
İşte
Sizin babanız ve kız kardeşiniz mi bunu yapıyor? Hoş bir şey değil ama değil mi?
evet bunu, evet hoş bir şey değil. Ben cidden gerçekten ailem abartmış olabilir. Yani abartmış olabilir bile demiyorum.
Abart.
Abartmış. Baya baya abartmış.
Bundan nasıl haberiniz oldu? Ha, Serkan söyledi.
Serkan söyledi, kendisi söyledi.
Sordunuz mu siz babanıza, kız kardeş?
Gittim sordum, evet kontrol ettim dedi. Ne var bunda dedi. Şanı kadar olsun işte biz dedi kuru şey yapmayalım falan filan.
Ay bir de bu laflar ya, şanı kadar olsun. İşte hani bizim programımızda da çok işledik. Çok başvuran insanlar oldu. Bu dertten çok muzdarip insanlar vardı. Ne o şu kadar altın takarsın, bu kadar bilmem ne yaparsın. Bu senin şanını gösterir, şerefini gösterir. Böyle mi belli oluyor şan şeref?
İşte maalesef öylelikle büyük ihtimalle Serkan çok yıprandı, artık tükendi, hissettim onu ve ben ondan.
Evlenirken falan şey, ya evlenirken diyorum, hazırlıklar sırasında falan yüklendiniz mi erkek tarafına biraz?
Benim ailem evet biraz, biraz, biraz değil bayağı bir yüklendi.
Bunlardan bahsedin bana işte biraz.
Serkan evlenmeden önce ev aldı. Ailem şöyle diyeyim size.
Ne güzel işte.
Evet çok güzel bir şey ama ailem bunu şey olarak düşündü. Biz evlendikten sonra alsaydı bize kalacaktı ev ama tam tersi evlenmeden önce aldığı için sadece ona kalacaktı.
Ha, evlilikte, evlilik sırasında alınan her mal daha sonra Allah korusun herhangi bir ayrılık olduğunda ortak paylaşılıyor.
Evet ortak.
Ama evlenmeden evvel sizin ya da Serkan'ın aldığı herhangi bir şey o evliliğe ortak edilmiyor.
Evet.
Yani